Evokul programımıza bakalım. 12 Mart sesin yayılması, sesin farklı ortamlarda duyulması haftanın son gününde dersimiz fen. Bugün dersimize horozumuz da eşlik edecek. Peki şöyle bir bakalım neler öğreneceğiz? Sesin yayılabileceği ortamlar, sesin farklı ortamlarda farklı duyulmasına bakacağız. Bu sefer zili ben çalmıyorum. Horoz arkadaşımız çalıyor ve ders zilimiz çalsın. Dersimiz başlasın. Evet, şöyle bir bakalım hemen. Ses her ortamda acaba yayılır mı? Hemen buna bakmamız gerekiyor. Katı, sıvı ve gaz ortamlar sesin yayılabilmesini sağlayacak. Ne içeriyor aslında? Maddesel ortamlar olduğu için. Maddesel ortamlar olduğu için nedir? Bu ortamlarda yayılan sesleri duyabiliyoruz. Hemen şöyle bir bakalım. Katı maddeleri düşünelim. Bardak değil mi? Bununla ilgili olarak tahta, bunları kalemimiz, işte bu ortamlarda ya da bir çekiç vurulduğu zaman ses ortaya çıkaracaktır. Ve sıvı ve gaz. Şöyle düşünelim, tanecik boyutuyla baktığımız zaman katıların arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır değil mi? Sıvılarda bu boşluk, tanecikler arası boşluk birazcık daha fazladır. Gazlar artık bir orada, bir burada, bir şurada bayağı dağınık halde yayılmış durumdadır. Bir suyun içerisindeki balığın ya da benim şu an konuştuğumda hava var değil mi? Bu havadaki yayılımı ya da bir katı ortamdaki yayılımı birbirinden farklıdır. Şimdi şöyle bir bakalım. Like'lar gelsin ve hemen Irmak'ın bir günü. Hatice Keleş ben de buradayım demiş. Harikasın Zeycan Anitaş, sizi çok seviyorum demiş. Ben de seni çok seviyorum. Hilal Sarıcı selam demiş. İrem Orhan ve İrem Sultan Demir. Asmin Yükselen nedir? Buradayım demiş. Harikasınız. Evet, ses dediğimiz şey aslında bir enerjiydi değil mi? Ve böyle titreşim sonucu oluşuyordu ve bizim kulağımıza öyle geliyordu. Şimdi benim elimde bir tane bununla ilgili olarak bir materyalim var. Bu nedir? Steteskop değil mi? İşte burada hemen şöyle bir bakalım. Böyle tuttum diyelim. Kulağımıza da takalım.
Taktık. Ve buradaki aslında ses vücudumun içinde damarlarımın yaptığı sesi, yani bunu nabız diyoruz. Basınç tansiyondu. Vuruş etkisine nabız diyorduk. Nabız buradaki zarı titreştiriyor. Burada bir zar var ve kulağımızda duyulmasını sağlıyor. İşte bunlar gibi birçok alet aslında sesin yayılabildiğini gösterebiliyor bize. Evet, hemen bakalım. Katı ortamlarda Sesin yayılması canlarım. Ses katılar yardımıyla iletilebilir diyor. Evet, mesela burada bir deneyimiz var. İki ip böyle birbirine bağlanıyor. Bunu yapan var mı acaba? Bunu da hemen bana bir yorumlarda paylaşırsanız. İki tane karton bardağı böyle tutturuluyor ve bir arkadaşı oradan sesleniyor ve buradan duyuluyor. Aslında burada ne yapıyor? Ses içerisinde buradaki hava böyle ben ona konuştuğum zaman titreştiriyor ve ip ile birlikte bir iletim sağlıyor. İşte bu katılarda sesin yayıldığını bize gösteriyor. Evet, bakalım Tonguç'un duyduğu ses Tankut'un seslendiği bardaktan diğer bardağa ip sayesinde iletilir mi? Evet, tabii ki iletilebilir. Evet, Beyza Uyaniker ben yaptım demiş, harikasın. Ecrin Canöz, Efe, Mustafa Yiğit, Mehmet Zülü ve Name Melek, Melisa Doğan da demiş ki ben yaptım. Evet, doğru söylüyorsunuz. Yapılabilir. Yapmayanlar da bence denesin ve yorumlarda bunu paylaşsın bakalım. Ya hocam evet oldu ya da ben bunu yapamadım, bir yerde bir şeylik vardı. Önümüzdeki hafta yapanların isimlerini mutlaka okuyacağım. Acaba kim yaptı ve ne gibi sonuçlar elde etti? Onların hepsine bakacağız canlarım ve hemen geldik sıvı ortamlarda sesin yayılımı. Ses sıvılar yardımıyla da iletilebilir tabii ki, değil mi? Yani bir şöyle düşünün, benim elimde bir iki tane kalemim olsun şu an ve bunu ben vurdum. Vurdum. Vurduğumda işte ses çıkıyor, değil mi? Bunu aynı şekilde su içerisinde de yapsam ne yapacağım? Sesi duyacağım. Farklı duyacağım ama. Yani buradakinde daha şiddetli bir duyum varken su içerisinde daha az bir duyum olacaktır. Sıvılar sesi iletmeseydi suyun içerisinde çarpışan arabalar ne yapacaktır? Bunların çıkardığı sesleri duyabilir miydik? Hayır, duyamazdık. Hemen yazalım buraya koskocaman. Hayır. Duyamazdım diyorum. Bu yüzden de ses sıvılar yardımıyla da ne yapacaktır? İletilebilir diyoruz. Süpersiniz, harikasınız. Hemen bakalım bir. Gaz ortamlarda sesin yayılması. Ses gazlar yardımıyla iletilebilir. Yani şöyle düşünün aslında, ben şu an konuşuyorum ve hava bir gaz olduğu için de Yayılabiliyor değil mi? Peki gırtlakta ses telleri vardı, titreşiyordu ve ses oluşuyordu ve ben bunu duyabiliyorum. Ve sizler de duyabiliyorsunuz. İşte bunların hepsi aslında sesin gazlarda yayıldığını gösterir bize. Sümeyye'cim harikasın. Zeynep Şeyma Gülmez, Duhat Daltaban, Ramazan Bayrakçı, Kübra Üstündağ. Hocam benim adımı okuyun demiş. Hemen okumuş olduk. Şimdi buraya geçmeden önce sizlerle küçük bir etkinlik yapacak. Hadi bakalım gelsin bardaklarımız. Burada bir porselen bardağım var. Burada bir karton bardağım var. Burada ise cam var. Bir de mükemmel bir tahtam var. Şimdi sizlerle beraber şarkı söyleyeceğiz. Hem de olabildiğince buradaki sesleri duymaya çalışacağız. Şöyle bir aralarını açalım hemen. Gelsin bakalım. Kuş sesleri ovalara yayılır. Oo, süper değil mi? İşte bakın burada ben farklı sesler duydum. Siz de duydunuz değil mi? Bakın tahtada böyle daha tok bir ses çıkıyor. Ama buraya bakalım. Daha farklı. Burada daha da farklı. Burada ise bambaşka bir şekilde sesler çıkıyor diyoruz. Hatta bunlarla ilgili çok güzel böyle müzikler yapıyorlar. Harika, sizler de yapabilirsiniz böyle. Ben tabii ki çok iyi bir şekilde tutturamıyorum bunu ama sizler aranızda yapabilenler varsa mutlaka denesin, bunlarla ilgili olarak bana da yazsın bakalım. Böyle bir yeteneklerimiz var mı acaba? Bir bakalım bakalım. Evet, süpersiniz. Yorumlar akıyor. Oo, harikasınız. Evet, şimdi gaz ortamını da gördük canlarım. Hemen ses boşlukta yayılır mı? Boşluk dediğimiz şey aslında havanın olmadığı, yani böyle uzay bir boşluk mudur? Evet, boşluktur. Ses boşlukta yayılmaz ama burada bir nokta var. Hani böyle karıştırmayın diye de bunu da yazalım. Evet, ses boşlukta yayılmaz. Ses boşlukta yayılmaz. Ama bir şey var ki o boşlukta yayılıyor. Işık boşlukta yayılır. Bunu unutmayalım. Işık boşlukta yayılır ama ses boşlukta yayılmaz. Evet, bu arada biraz önce söylediğim şarkıda sesim kötüyse affola, kulaklarınıza zarar verdiysem affedin beni ama burada onu yapmak istedim. Siz de hem seslerin farklı olduğunu, birbirinden farklı olduğunu görmüş olursunuz. Evet canlarım, ses boşlukta yayılmaz dedik ama ışık boşlukta yayılıyor. Bu dip bir not. Bunu da unutmayalım. Şimdi hava olan bir Çalar saat var burada. İçerisinde hava varmış. Çalar saatimiz var. Burasını kapalı ve burada ben duyabilirim bunu. Hava var çünkü. Evet, dışarıdaki gibi böyle üzeri kapatılmış bunun. Dışarıdaki gibi daha iyi duyamasam da duyarım. Ama böyle bir hava boşaltma tulumbası var. Bu tulumbayla eğer buradaki havayı ben boşaltırsam ne olacaktır? Ne olacaktır? Hava olmayacaktır tabii ki. Hava olmazsa ne yapacaktır? Alarm sesini duyabilir miyim? Hayır. Evet, duyamayacağım. O yüzden de ses boşlukta yayılmaz diyorum. Evet. Ramazan Bayrakçı, sesiniz muhteşem hocam demiş. Ah canım, teşekkür ediyorum. Hulusi Kundakçı çok iyi demiş. Harikasınız. Melis Çetin, ben saz çalışıyorum hocam, çalıyorum hocam demiş. Wow, süpersiniz. Evet. Sevda Kadıoğlu, Ayşe Gündoğan, Kral Son, Zeynep Hava, Alagöz, Armağan Topçu, hepinize çok teşekkür ediyorum canlarım. Demek ki çalar saati duyabilmem için hava, yani bir maddesel ortam olması gerekiyor. Maddesel ortam olması gerekiyor. Yani katı, sıvı, gaz gibi maddesel bir ortam olması gerekiyor. Burada hava boşaltma tulumbasıyla eğer havayı alırsam ben burada hava olmayacak ve ben çalar saati duyamayacağım. Çünkü ses boşlukta yayılmaz, uzayda da yayılmaz diyoruz. Süpersiniz. Hemen devam ediyoruz. Farklı cisimlerde üretilen seslerin farklılığı, aynı ortamda bulunan farklı malzemelere aynı şiddette vurduğumuzda farklı sesler duyarız diyor. Evet, burada zaten biz test etmiştik bunu, değil mi? Tahtamız vardı, vurduk burada. Şurada hemen bir tane şuradaki stetoskopun ucundaki metale vurduğumda daha farklı bir ses çıkacaktır. Bakıyorum. Bambaşka. Hatta burada cam da demiş. Ben bunu da deneyeyim o zaman. Metalim var. Böyle bir ses çıkıyor. Camda böyle bir ses çıkıyor. Katıda daha tok bir ses çıkıyor. İşte bu aynı ortamdalar. Evet, şu an aynı ortamdayız. Hepimiz aynı ortamdayız, değil mi? Bakıyoruz şöyle bir. Bunlarla beraber aynı ortamdayım ben. Ne oldu işte? Aynı şiddette vurmama rağmen farklı sesler duydum. İşte bunların içerisinde bulunan aslında taneciklerle alakalı bir şey. Taneciklerin birbirine yakınlığı, uzaklığı, işte bunların içerisindeki titreşimlere, hepsine bağlı diyoruz. Bu kısımda çok ama çok önemli diyoruz. Evet, şimdi farklı tellerden çıkan sesler aynı mıdır? Evet, bunu da düşünelim hemen. Bir paket lastiği demiş, bir de bakır tel demiş. Bakır tel aslında bir metal değil mi? Paket lastiği de bildiğimiz böyle lastik işte. İşte bu lastiği çiviye tutturmuş, ikisinde bunu da 15 santim ve 15 santim bakır tel. Paket lastiğine ve bakır tele aynı şiddette vurulduğunda farklı sesler işitilir mi? Evet, tabii ki. Çünkü bir yapıldığı malzemeler birbirinden farklıdır. O yüzden de ne diyoruz?
Paket lastiğine ve bakır tele aynı şiddette vursam da nedir? Farklı sesler ben duyacağım. Peki geldik. Aynı sesin farklı ortamlarda farklı duyulması. Tabii ki şimdi ses kaynağından yayılan sesi maddesel ortam değişince farklı şekilde duyacağız. Bu 2, 2, 4. Şimdi bakalım bir çalar saatlerimiz var. Poşetle sarılmış. Tamam, burası hava ortamında, aynı ortamında alıp bunu su içerisine koymuşlar. Su dolu cam fanusun içinde alarmın sesi değişir mi? Tabii ki değişir. Çünkü şimdi burada size bir bilgi vereyim. Ses en iyi neyde yayılıyordu? Katı sıvı gazdan. Bana cevap verir misiniz hemen? Ses en iyi katıda mı, sıvıda mı, yoksa gazda mı yayılır? Gelsin cevaplar. Bekliyorum bakalım. Kimi ilk olarak göreceğim? Ses en iyi katıda mı, sıvıda mı, yoksa gazda mı yayılır? Bu cevap geldiğinde ben de hemen söyleyeceğim ve geldi. Amine Şahinoğul. İşte bu dedi ki, bu arkadaşımız dedi ki katılarda. Evet, ses en iyi katılarda yayılır. Nesrin Kızmaz, Gülnur Kızıl Yıldırım ve Yılmaz Aydın da, Ecrin Canöz, Burhan Ataseven demiş ki katılarda yayılır. Harikasınız. Ses en iyi katılarda yayılır. Evet, sonra ise sıvı ortamına koyuldu. Burada gaz vardı değil mi? Gazdı. Sonra sıvı ortamına iyice kapatıldı, kapatıldı, kapatıldı ve alarmın sesi her türlü değişecektir. Hatta bunu farklı farklı ortamlarda da deneyebilirsiniz sizler de. Bu şekliyle bir böyle bir hoparlör kullanarak da kapalı bir kutuda deneyebilirsiniz. İyice böyle o kutuyu poşete sarıp suyun içerisine koyup oradaki sesi dinleyebilirsiniz. Ve böyle yaptığınız zaman farklı seslerin duyabileceğini, daha doğrusu farklı şiddetlerde duyabileceğinizi çok net bir şekilde garanti ediyorum sizlere. Ve deneyin mutlaka da. Evet, challenge'ımız başlasın bakalım. Haydi bakalım kim cevaplayacak bu sorumuzu? Bir öğrenci çalar saatini özdeş kapların içerisine bırakıyor. Çalar saatle işimiz bitmedi. Ne çok işimiz var çalar saatle. Ve saatin alarm sesini dinliyor. Etkinlik sonucunda öğrenci çalar saatten çıkan alarm sesinin farklı duyulduğunu söylüyor. Şimdi burada kapalı, burası kapalı. Yazalım bunu da. Burası açık. İşte burada bakacağız bakalım. Bu durumun sebebi nedir diyor. Bakalım cevaplar geldi. Ben hemen böyle ilk olana doğru gidiyorum ve bakalım ilk kim bilmiş? Evet, burada buldum ama ben önce bir çözmek istiyorum.
Bu durumun sebebi verilenlerden hangileriyle açıklanabilir? <clears throat> Bakalım. 1. Sesin yayıldığı ortamlarda farklı olması. Evet, sesin yayıldığı ortamlar burada farklı birbirinden. Çünkü kapalı ve açık olması içerisine giren havanın da farklı olduğunu bize söyleyecektir. Peki buna bakalım. Farklı cisimlerde üretilen seslerin farklı duyulması. Hayır, burada ikisi de çalar saat. Yani biri çalar saat, diğeri başka bir şey değil. Ve aynı maddeden de yapılmışlar. Peki cisimlerde oluşan titreşim sayılarının farklı olması yine aynı şeye çıkıyor burada. İkisi de çalar saat ve ikisinin de aynı madde olduğu için titreşimleri de aynı olacaktır. Peki hangisiyle açıklanabilir? Cevabım A seçeneği olacaktır. Hemen bakalım kim ilk bilmiş? Samet, Enes, bakalım Güler. Sana kocaman kalbimi gönderiyorum Sametciğim. Peki başka kim bilmiş? Hemen bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Samet bayağı kararlıymış. Hepsine A A yazmış. Mustafa Yiğit. Evet, harikasın. Gelmiş cevaplar. Bakalım hemen. Kimlerden gelmiş? Oo, akıyor. Şevval Torgut, Cihan Aslan, Nurefşan Toraman, İbrahim Kara, evet, Tulinay Sudurman ve ne diyoruz? İdil Nisa Denkçi. Süpersiniz. Cevabımız A seçeneği olacak. <clears throat> Diğer sorumuza hemen bakalım. Peki geldin, challenge yine başlasın. Cevapları bekliyorum. Fen bilimleri dersinde bir öğrencinin kurduğu hipotez aşağıdaki gibidir diyor. Bu hipotezi doğrulamak isteyen öğrenci aşağıdaki etkinliklerden hangisini yaparsa amacına ulaşamaz diyor. Peki burada ne demiş? Ses kaynağının değişmesi sesin farklı duyulmasına sebep olur. Ses kaynağı farklı bir kaynak ya da onu değiştirerek kullanılması olarak söyleyebiliriz. Peki burada neyi söyleyeceğiz? Hemen bir bakalım bununla ilgili olarak. A seçeneğine bakalım. İçi su dolu bir cam bardağı farklı kuvvetlerde vurup çıkan sesleri dinlemek. Bir kere burada nedir? Ben buna şöyle düşünün. Şu cam bardağım var. Farklı kuvvetlerde vuruyorum. Aynı cam bardak vuruyorum. Bir tane böyle vuruyorum. Bu kadarcık. Bir de bu şekliyle vuruyorum. İşte içinde su olduğunu düşünürsek vurduğum zaman ben aslında kuvvetimi değiştiriyorum burada. Yani ses kaynağını değil kuvvetini değiştiriyorum. Burada ulaşamayacağım, o yüzden cevabım direkt A olacaktır ama diğerlerine de bakalım. Önce içi su dolu bir cam bardağı, sonra içi boş olan bir cam şişeye vurduğumuz zaman diyor aynı kuvvetle, yani tahta kaşıkla vurup çıkan sesleri dinlemek. Şimdi Su dolu cam bardak, bir de boş bir cam şişe diyor. İkisi de nedir? Boşluk var burada. Burada da su dolu. Yani aslında sıvı var burada. Burada direkt katı ve burada ses kaynağı değişmiş oluyor. Biri cam şişe, diğeri cam bardak. Birbirinden hem kalınlıkları farklı olacaktır, değil mi? O yüzden buna ulaşabilirim. C'ye bakalım. Aynı melodiyi önce gitarla sonra saz ile çalıp çıkan sesleri dinlemek. İşte ses kaynağı nedir? Gitar ve sonra ise saz demiş. Birbirinden farklıdır. O yüzden bu da olur. Buna bakalım. Porselen ve metal tabaklara tahta kaşıkla eşit şiddetle vurup çıkan sesleri dinlemek. Biz biraz önce bunu yaptık değil mi? Bizde porselen vardı, cam vardı. Biz de metalle vurduk ve farklı sesler çıktığını görmüş olduk. Bu da doğru ama cevabım A seçeneği olacaktır. Peki bakalım hemen bir Elif Tarbin, başka Beritan Rakya Tatlı, Dilanur Çetinkaya, süpersiniz. Cevaplar hala yağıyor, harikasınız. Hemen bakıyoruz şöyle bir. Seyhan Ceyhan, Yasemin Derci, Ahmet Taş, Ahsen Demir ve Samet Yıldız da cevabın A olduğunu söylemiş. Evet. Böylelikle konumuzu bitirmiş olduk canlarım. Ne öğrendik? Sesin yayılabileceği ortamları öğrendik. Sesin farklı ortamlarda farklı duyulmasını öğrendik. Şimdi hemen ödevlerimize bakalım. <clears throat> 0'dan 6'ya sayfa 140-141. Taktikli F20 testini yapıyoruz. Daha sonra Dinamo fenimiz var. 54, 57, test 54 ve 57. Harikasınız. Zoru Bankası ise test F20 testlerini çözdükten sonra bu konu hakkında artık benim yapamayacağım hiçbir soru, hiçbir durum kalmayacaktır. Sizler de ödevlerinizi yapın, konunuzu tekrar edin ve konuyu artık cebinize atın ve iyice tamamlamış olun canlarım. O zaman ödüllü sorunuzla sizleri baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.